Emirgan'da balık bereketi gerçekten bayağı bir yakalamış balıkçılarımız. Burada da var. Evet, Emirgan Koru'dayız şu anda zaten. Güzel bir köpek. Balıkçılar, zoom'u biraz düşürelim. Şuradaki balıklara da bakalım. Gerçekten.
Burada da var baba.
Ya orada da kova, bir kova.
Ötekinin içinde de var.
Bir kova dolu.
Bunun içinde de var.
Maşallah, maşallah, maşallah. Orada da var, evet.
Şeyi fark ettin mi? Herkes bol bol tutmuş ya.
Oo, orada orada dolandı kaldı. yedi sekiz tane olta da var.
Şunda da balık var.
Şurada da var zaten de. Orada yedi sekiz tane oltaya geldi şu anda.
Aa.
Son iki tanesini ayırıyorlar. Oo! Olta dolu maşallah.
Sayalım. üç, altı, dokuz, on iki. on iki, on üç tane var. on üç civarında.
Oo, Emirgan'da balık bereketi.
Hiç boş yok ya. Herkes bir kova doldurmuş. İki kova.
Oh, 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 oh. Atan tutuyor bugün gerçekten. Olta atmasını bilen.
Ayrıca şu gemiyi de gösterelim. Çok büyük şilep gemisi geçiyor. Kaç metredir bu?
Aa,
iki yüz elli metre var herhalde.
galiba bir mahalle kadar var. Evet. Atan
Tutuyor burada.
tutuyor. Oltası olan tutuyor. Bugün balıklar karaya vurmuş. Sebebini bilmiyorum ama. Evet.
Tutamayan görmedik burada balık. Az tutan da yok. Herkes çok.
Sahil boyunca ileride de var balık tutanlar. Emirgan'da balık bereketi diye videomuzu çekelim. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Laleler de meşhur buranın ama onlar herhalde yukarıda, korularda olsa gerek. Şimdi buralarda sokak hayvanlarına bıraktıkları nedir? Ekmekler atmışlar. Şimdi oltaya takıldığı anda zaten hemen köprüde bayağı bir köprüde bayağı bir araç geçiyor. Orada mor mor ağaçlar var.
Burada da var. Evet. Maşallah maşallah. Maşallah. İstavrit. İstavrit var.
Balıklar gözüküyor dipte. Dibe bir de bir sürü var.
Ya balıklar zaten dibe vurmuş.
Ta buradalardalar, şuralarda bir sürü var.
Evet. Havalar ısınınca balıklar
Kıyıya vurmuş.
kıyıya vurunca
Geliyorlar zaten. Her, her yer balık dolu zaten.
oo, kova atılsa yakalanacak hale gelmiş.
Aynen öyle.
Kova sallansa
Ağ olsa ağla bile yakalanır. Kenarda. Her yer balık.
kova sallansa evet. Şu anda oltalar sallanıyor. Kurşunlar burada tutuldu. Evet. Şurada beş tane küçük hatta onlar. Hamsi değil ama galiba. Genç yaşta bir balıkçı. Yaşı bayağı genç.
Herkes tutuyor. Balıklar kıyıda zaten.
Balıklar kıyıda.
Tutamayan yok şu an.
Tutan da iyi tutuyorlar bayağı yani.
Herkes tutuyor. on beş kilo tutanlar var.
Yani
Bir, yarım kilo ile on beş kilo arası gözlemledim.
on beş kilo tutanı bozdurmadan, bayatlamadan onu tüketemez, satacak herhalde büyük ihtimalle.
Satar.
Satmaktan başka çaresi yok ya da komşularına verecek artık.
En az tutan demin gördüm dört tane tutmuş.
Komşularına verecek. Belki o yeni geldi. Şunun dibinde de
Yok.
yeni başlamış. Kova salladı. Evet, kovayı salladı. Hemen hızlı gidelim. Burada selfie yapıyorlar mı? Evet, şurada da var balıklar. Aa, çekmiş, evet. Şurada da var. Attı oltayı rastgele. Rastgele. Emirgan'da balık bereketi. Evet. Bir taraftan da insanlar dolaşıyor.
Balıklar kıyıya vurmuş.
Şuradan da bakalım balıklara. Bir, bir tane daha çıktı.
Evet, orada da çıktı orta. Bayağı bir çıktı.
Altı tane var. Buradan bakalım, balıklar gözüküyorlar yine.
De- deniz anası da var bir sürü.
Balıklar kenarda var.
Evet, deniz anası böyle
Bir, bir daha çıktı balıklar.
şeffaf gibi. Evet.
Beş tane daha çıktı.
Beşli bir oltaya takılmış. Orada daha çok ayıklıyor şimdi onu. Ayıklayıp kovasına ne yapıyor?
Birinde altı tane, birinde beş tane.
Atıyor.
Bir daha geliyor olabilir, çekiliyor. Bakalım.
Şu anda çekiyor balıkçımız.
Büyük ihtimal gelmiştir.
Evet, doluyor şimdi. Biz de bekliyoruz merakla. Boş gibi kesinlikle asılıyor çünkü. Oltanın ucuna asılıyor.
Beş tane mi altı tane? Genelde beş altı tane çıkıyor. Evet, balıklar gözüktü.
Oo.
bir, iki, üç, dört, beş.